Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 3 tane çok merak ettiğimiz yerlerin haritasına bakacağız. İlk olarak Playtime Co, yani Playtime'ın oynadığımız yerine bakacağız arkadaşlar. Şuraya yazayım Playtime Co Factory. Playtime Co. Şimdi arkadaşlar şurada haritalara gidelim. Harita Google haritalar, Google Maps. Google Maps hatta arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Playtime Co Factory. Playtime Co. Oyuncak yeri. Playtime Co. Aga, Playtime Co. Gerçekten Playtime Co. Playtime Go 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 Playtime. Playtime açık şu anmış. Şimdi gezmek istiyoruz. Burger bir de Bursa'da mıymış ya? Neredeydi bu? Playtime Konya. Playtime, Playtime. Playtime, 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 go go go. Tamam. Playtime Co'yu gördük. Şimdi arkadaşlar sırada da çok merak ettilen bir yer var. Freddy Fazbear's. Freddy Fazbear's, Freddy Fazbear's Pizza. Freddy Fazbear's Pizza, Mega Pizzaplex değil. Ondan sonra bakacağız. Ya da Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex'e bakalım. Mega Pizzaplex'e bakın arkadaşlar. Haritalar. Mega Pizzaplex'e bakacağız. Aa, Mega Pizzaplex var mıydı ya? Aha, harita harita. Aa, Mega Pizzaplex yok mu acaba? Mega Pizzaplex, Mega Pizzaplex, Mega Pizzaplex. Arkadaşlar Mega Pizzaplex yok. Üzgünüz, Mega Pizzaplex diye bir yer yok. Şimdi arayalım. Nereye arayalım? Freddy Fazbear's Pizza'yı arayalım. Freddy Fazbear's Pizza. Freddy Fazbear's Pizza. Freddy's Pizzeria. Freddy's Pizzeria. Yok ya, Google'da bakalım gerçeğine. Freddy Fazbear's Pizza. Freddy Fazbear's Pizza. Şuraya S Pizza. Pizza. Pizza Play. Place.
Haritalara gidelim. Does it Freddy Fazbear's Pizza? Freddy Fazbear's Pizza. Bir sürü Freddy's var ama hangisi Freddy Fazbear'ın pizzacısı olduğunu bilmiyorum. Ne oldu? Şurada bakalım. Arkadaşlar ama Gazet Freddy Fazbear's, Freddy Fazbear, Freddy Fazbear. Bakın arkadaşlar, Freddy Fazbear's Pizza. Freddy Fazbear's Pizza'da yani Freddy Fazbear's Pizza yani FNAF 2. FNAF 2'nin oynandığı yere bakın ya. Başka neresi, başka neresi, başka neresi, başka neresi. Başka neresi olduğunu bilmiyorum. Ama arkadaşlar daha böyle gezme ve gezme tarzı videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Abi de Freddy Fazbear's Pizza böyle de var. Bayağı bir Freddy Fazbear's Pizza var. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.